Biseynet hoş geldiniz. 15 Temmuz 2016 Cuma günü saatler akşam 22.30'u gösterirken Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçişlerin İstanbul'da hem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün hem de Boğaziçi Köprüsü'nün askerler tarafından kesilmesiyle birlikte bir darbe girişiminin olduğunu öğrendik. Ve hemen akabinde de TRT Haber'de bir haber spikerinin askeri bildiriyi okumasıyla birlikte bu darbe girişiminin netlik kazandı. Şimdi bu darbe girişimi esnasında evet hiçbir ulus, hiçbir devlet, hiçbir millet, hiçbir halk, hiçbir insan bu darbe girişimini kabul edemez. Ama burada dikkat edilmesi gereken çok büyük bir unsur var. Devlet büyüklerimiz tarafından camilerde verilen selalar aracılığıyla halkımız sokaklara çekildi. Evet, çok güzel oldu. Bu darbe girişiminde milletimiz ve halkımız aracılığıyla önlenmiş oldu. Ama devletimiz ya da halkımız diyelim şunu unuttu. Bu darbe girişimini yapan rütbeli askerlerdi. Er ya da erbaşlar değildi. Ama baktığımız zaman haberlerde darbe uğrayan, yani darbe uğrayan, dövülen ya da işte sövülen ya da linç edilen ya da öldüresiye dövülen kişiler tamamen erlerden oluşuyordu. Bir ya da iki tanedir belki en fazla rütbeli personelin böyle dayak yediği ya da başka bir şeylere uğradığı, maruz kaldığı durum. Lütfen ama lütfen er ve erbaşlara dikkat edelim. Onlar sizlerin de ana kuzuları, sizlerin de evlatları. Sizin de evlatlarınız, ana kuzularınız askerlik yapıyorlar. Onlar da istemeden almış olduğu emri yerine getirmek zorunda kalıyorlar. Belki evet bazı er ve erbaşlar komutanların üstlerine karşı gelip böyle bir şey yapmayacaklarını söylediklerinde yedikleri kurşunla birlikte canlarını kaybetmiş olabilirler. Zaten halkın sokağa dökülmesi sonucu bu kadar şehit verdik. Tam 161 tane şehit verdik biz. Kara gecede, kara akşamda. 15 Temmuz 2016 Cuma akşamında. Yazık, günah. Evet, 161 tane vermiş olduğumuz şehitin Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarına başsağlığı ve gerçekten sabır diliyoruz. Tekrar ama tekrar söylüyoruz. Lütfen ama lütfen dikkat edin erlere. Onlara bir şey yapmayın. Onlar sadece almış olduğu emri yerine getirmekle mükellefler. Bunu yapmayın. 161 tane şehit varken hele ki hala sokaklara inip kornalar çalıp bayramlar kutlayabiliyorsunuz. Unutmayın. Yas ilan edildi. Yas. 161 tane şehitimiz var. Sokaklara çıkıp hala her akşam kornalar çalıp başka başka türküler söyleyebiliyorsunuz. Bunu yapmayın. Evet, sokaklara tabii ki çıkın. Bizler de çıkacağız. Bizler de çıkıyoruz belki. Ama eğlenerek değil ya da eğlence yaparak değil.
Sessiz sedasız Türk bayraklarınızı asarak, gerekirse de siyah kurdelelerinizi asarak sessiz sedasız yerinizde oturun, bekleyin, sohbet edin. Ama türküler çığırmayın, gülmeyin, kornalar çalmayın. Çünkü 161 tane şehit verdik. Bu başka hiçbir şeye benzemez. Birazcık saygılı olun. Evet, demokrasi bayramı dedi devlet büyüklerimiz ama henüz bir resmiyet kazanmasa da demokrasi bayramınızı birazcık şu durumu atlattıktan sonra yine kutlarız. Birazcık sabır, birazcık bekleyelim. Demokrasi bayramımız bir yere gitmiyor. Ama 160 tane, 161 tane şehidimize yazık, günah. Bunu yapmayın. Evet arkadaşlar, sizler de kendinize çok dikkat edin. Sokağa çıkacaksanız bile diğer belki provokasyonlara gelmeyin. Ya da çevrenize çok dikkat edin. Çünkü şu sıralar çok aşırı derecede bir terör saldırısı olabileceğine dair haberler geliyor. Buna dikkat edin en azından. Bundan dolayı da kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla ve hoşça kalın arkadaşlar.